Şebeke suyun sağlanması. Çok baktığınızda Türkiye'de su iletim hatlarında yüzde kırk dört civarındaydı. Yine düştü bir parça. Yapılan çalışmalar, bu konuda yapılan yatırımlarla bu yüzde yirmi altı tabii yani gösteriyor ki bir tane bir web sitesi var. yarının suyu nokta com nokta tr bakabilirsiniz oradan. Hatta var. Peki bu kadar mı bizim su ayak izimiz? yüz seksen dokuz litre mi? Nerede kullanacağız? İşte tuvalet rezervuarlarında kullanabiliriz. En iyi ihtimalle o şu anda Türkiye'de. Bazı ülkelerde, Avustralya'da olduğu gibi çamaşır yıkamada da kullanılıyor bu arıtılmış gri su. Kullansak, sadece tuvalet rezervuarlarında kullansak yüzde yirmi beşlik bir su tasarrufu sağlayacağız. Bütün bu dediklerimizi yapsak çok ciddi bir su tasarrufu sağlayabiliriz. Burada zaten sistemi göstermiş. Çok basit bir şey aslında. Önce zaten konuştuk. Yani suyu sadece temiz tutmak yetmiyor. Su tasarrufu yapmak yetmiyor. Suyun bir döngüsü var, doğal bir döngüsü var.
Dünyada yedi yüz yetmiş bir milyon insanın temiz suya erişiminin olmadığını biliyor musunuz?
Babam benden küçükken derdi ki damlaya damlaya göl olur. Ama ben bunu torunuma söyleyemiyorum. Artık damlaya damlaya çöl olmak üzereyiz.
En küçük canlı organizmadan en büyük canlı varlığa kadar bütün biyolojik yaşamı ve insanların bütün faaliyetlerini ayakta tutan sudur.
Su daha iyi bir sağlığa ve daha parlak bir geleceğe giden yoldur.
Su insani bir haktır.
Unutmayın, su hayatımızın en önemli parçası.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yapmamız gereken şey çok basit. Doğanın dengesiyle uyumlu yaşam, üretim, tüketim doğanın dengesiyle uyumlu bir yaşam, doğayla uyumlu bir yaşam. Yani ürettiğimiz ürünün su ayak izinin küçük olması için özen göstermekle ilgili bir şey. Ve bu hayatın her anında yapmamız gereken bir şey. Kısacası hepimize sorumluluk düşüyor. Bu ne devletlerin, hükümetlerin çıkarttığı kanunlarla, yasal düzenlemelerle, mevzuatla çözülebilir, ne de belediyelerin uygulamalarıyla. Sonuçta her vatandaşın, her bireyin bu hassasiyeti taşıması ve bunun gereğini yapmaya çalışması gerekiyor. Gerçekten biz İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak bu tarımsal üretim konusunda havza ölçeğinde ürün deseninin planlanması ile ilgili ciddi bir çalışma yapıyoruz. Yağmur suyu hasadıyla ilgili belki de Türkiye'deki en kapsamlı çalışmayı hazırlıyoruz. Bir yandan da bu duyarlılığı bu şehirde büyütmeye gayret ediyoruz. Gerçekten bu işin şakası yok, bu işin e, bu işin sonrası yok. Şimdi ve hep beraber sahip çıkmak zorundayız.
Daha devam, devam edeceğiz mutlaka. Teşekkür ederiz. Yeni alanlar da açacağız.
Sağ olun. Sağ olun. İyi akşamlar.